Şimdi sıradaki konuşmacımız geliyor. Atatürk'ün verdiği izinle geliyor. Atatürk'ün verdiği emirle geliyor. Ve Atatürk'ün izinle geliyor. C H P Ceyhan Gençlik Örgütü lideri Mehmet Ali Özen geliyor.
Sayın İlçe Başkanım, sayın yöneticilerim, saygıdeğer misafirlerimiz, emekçi basın mensubu arkadaşlarımız ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin Gençlik Örgütü emekçileri, hepiniz hoş geldiniz. bir Mayıs İşçi Bayramı, işçi ve emekçiler tarafından dünya çapında kutlanan birlik, dayanışma ve haksızlıklarla mücadele günüdür. bir Mayıs bin sekiz yüz seksen altı yılında Amerika İşçi Sendikaları Konfederasyonu önderliğindeki işçiler on iki saatlik çalışma süresini sekiz saate indirme talebiyle iş bırakma eylemi yaptılar. bir Mayıs bin sekiz yüz seksen dokuz yılında toplanan ikinci Enternasyonel'de Fransız bir işçi temsilcisinin önerisiyle birlik ve mücadele dayanışma günü olarak kabul edildi. Türkiye'de İşçi Bayramı ilk defa bin dokuz yüz yirmi üçte resmi olarak kutlanmıştır. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Taksim Meydanı'nda yapılan geniş katılımlı kutlamalarda göstericilerin üzerine ateş açılmış ve çıkan izdihamda yaralanarak, ezilerek otuz dört yoldaşımız vefat etmiştir. bir Mayıs İşçi Bayramı engellemelere, yasaklamalara rağmen hala varlığını ve birliğini sürdürme yolunda devam ediyor. Cumhuriyet Halk Partisi Ceyhan Gençlik Örgütü olarak on altı yıldır, on altı yıldır Ceyhan içerisinde yapılmayan bir Mayıs kutlamalarını tekrar Ceyhan'a kazandırmanın onurunu ve gururunu yaşıyoruz. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk der ki, gençler, cesaretimizi destekleyen ve sürdüren sizsiniz. Siz almakta olduğunuz eğitim ve bilgiyle insanlık erdeminin, yurt sevgisinin, düşünce özgürlüğünün en değerli sembolü olacaksınız. Ey yükselen yeni kuşak, gelecek sizindir. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yüceltecek ve sürdürecek sizsiniz. Haksızlıklar karşısında asla yılmayacağız. Biz Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere emanet ettiği Cumhuriyeti sonuna kadar sahip çıkacağız. Biz Ceyhanlı gençler olarak partili olan herkesin genelde ve yerelde kol kola girdiği, geçmiş hataları ve hesapları bir kenara ittiği Cumhuriyet Halk Partisi'ni hep birlikte inşa etmeye, Ceyhan'ı, Adana'yı ve Türkiye'yi bulunduğu karanlıktan çıkarma mücadelesini vermeye Ceyhanların huzurunda, huzurunda söz veriyorum. Biz gençler, biz gençler ezenin değil, ezilen işçinin, ezilen emekçinin, ezilen köylünün, ezilen kadınlarımızın yanında olacağız. Yaşasın bir Mayıs Türkiye ve dünya işçi emekçilerinin birlik mücadele günü. Yaşasın işçi sınıfı ve gençliğin birliği. Yaşasın barış mücadelemiz. Kahrolsun emperyalizm. Kahrolsun faşizm. Kahrolsun gericilik. Coşkudan dolayı herkese çok teşekkür ederim. Ayrıca, ayrıca bu işe başlamadan önce e, istişare ettiğim büyüklerim vardı. Kendileri arkamdalar hemen. Birazdan onlar sahne alacaklar. Cemil Karaca, Hasan Şahin ve e, bütün ekibine çok teşekkür ederim. Onlar olmasaydı bugün biz olmazdık. Onlar olmasaydı bugün biz olmazdık. Ayrıca, ayrıca, ayrıca Cumhuriyet Halk Partisi'nin gençliği, Ceyhan gençliği, hepinize çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi eğlenceler diliyorum.
Teşekkür ediyoruz başkanım.
Sekiz.